Selamun aleyküm canlar. Baba Mutfakta'ya hepiniz hoş geldiniz, güzellikler getirdiniz. Bayağı bir böyle dinlenme molası verdikten sonra yine birbirinden güzel lezzetlerle huzurlarınızdayım. Bugün sizler için yine harika bomba bir lezzet olan haşla, haşlama içli köfte yapıyorum. Üzeri bol tereyağlı, içerisinin lezzetli kıymalı harcıyla. Evet, öncelikle harcımızı yapmaya başlayalım. İç harcımızı, iç harcımız için altı yüz gram kadar yağlı dana kıyma kullandım efendim. Derin dondurucudan çıkarttım. Şöyle buzumuz çözülene kadar kendi yağıyla kıymamızı yaklaşık yedi sekiz dakika kadar kavuruyoruz. İçerisine hiçbir şey koymadan. Eğer sizin kıymanız yağlı değilse, orta yağlıysa veyahut da hiç yağı yoksa içerisine bir iki yemek kaşığı tereyağı koyarak da bu ön kavurma işlemini yapabilirsiniz. Bu arada inşallah hepiniz iyisinizdir. Hepinize iyilikler, güzellikler, iyi günler diliyorum. Ve yarım kilogram kadar ince doğranmış soğanımı yedi sekiz dakika kadar kavrulan kıymamın üzerine ilave ediyorum. Soğanla da şöyle yaklaşık bir üç dört dakika kavurduktan sonra salçamızı, diğer baharatlarımızı ekleyeceğiz. Pardon, bugün salça eklemedim. Sadece baharatlarla lezzetlendireceğim iç harcımı. Salça yerine bir yemek kaşığı dolusu tereyağımı, köy tereyağımı ekledim içerisine. Çünkü soğanları ben normalde önceden kavururum. Onu da yine yağda kavururum. Soğanlar için bir yemek kaşığı tereyağı, bir tatlı kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber, yarım tatlı kaşığı karabiber ve yarım tatlı kaşığı kadar da köri ekledim. Baharat tamamen sizin yine damak zevkinize kalmış. Köri isterseniz siz eklemeyebilirsiniz. Ama karabiber, kimyon muhakkak ekleyin. Evet, dış harcımıza başlayalım. Dış harcımız için iki su bardağı köftelik bulgur ince ve bir su bardağı irmik, bir, bir tatlı kaşığı kadar tuz ve üzerine kuru malzemelerimi ölçtüğüm bardağımla yine aynı miktarda su ekliyorum. üç su bardağı bulgura üç su bardağı su, kaynamış su ilave ediyorum. Bu arada sizler daha ince bulgurdan yapacaksanız, seferkitel denilen içli köftelik bulgurdan yapacaksanız irmik eklemeyin. Yine üç su bardağı malzemeyi üç su bardağı suyla ıslatın efendim. Islanan malzememi on dakika Beklettim, demlendirdim. Bulgurlarım bütün suyu çektikten sonra içerisine bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı biber salçası ve bir buçuk tatlı kaşığı kimyon, bir adet de yumurta ekledim ama salçalarım böyle dolu dolu olmayacak kaşıklarım. Birer buçuk tatlı kaşığı da ekleyebilirsiniz. Evet, bütün malzemelerimi on dakika boyunca e, yoğurttum makineye ve o aşamayı göstermemişim. İçerisine bir su bardağı da un ekledim efendim. Evet, köftelerimi açıp kapatmaya başladım ben bu arada. Cevizden büyük bir parça hamur kopartıp onu suyla böyle elimde hafif yuvarladıktan sonra tas gibi açıyorum, böyle kase gibi ve içerisine iki iki buçuk kaşık kadar, tatlı kaşığı kadar kıymalı harcımdan ilave ettim ve bu arada kıymalı harcım önce oda ısısında dinlendi. Daha sonrasında da buzdolabında on beş yirmi dakika kadar dondurdum harcımı. Buzdolabının üst kısmında etimin yağı ve tereyağım tekrar dondu. Eğer sizler sıvı bir şekilde doldurmaya çalışırsanız dondurmadan malzemenizi, içli köfteleriniz patlar ve şekil veremezsiniz. Muhakkak iç harcınızı böyle sert bir şekilde dolapta, dolabın üst kısmında, normal kısmında oda ısısına geldikten sonra en az on beş yirmi dakika dondurun efendim. Yağlarımız donsun daha doğrusu, dondurun derken. Yine bir tane daha gösteriyorum. Cevizden büyük bir parçayı koparttım. Baş parmağımla daire şeklinde açtıktan sonra yine baş parmağımın o iç kısmındaki pot kalan yerleri de işaret parmağım ve baş parmağımla düzelttim. İnanın gözünüz korkmasın. Çok kolay ama enfes lezzetli, çok özel bir lezzet. Çok farklı yapım şekilleri var. Havuçla açılıyor, salatalıkla açılıyor, fincanda açanlar var. Sizler nasıl dilerseniz o şekilde açabilirsiniz. Ama dışının böyle gayet ince olmasına dikkat edin olabildiğince. Evet, bütün köftelerimi bu şekilde hazırladım. dört beş adet de kızartmalık hazırladım ama kızartmayı göstermeyeceğim. Evet. Bütün köftelerimi aynı şekilde hazırladım. beş tane de sivri köfte yaptım. Onları kızartacağım. Altta da on bir tane haşlamalık köftem çıktı.
Onu da yine bir tencereye üç litre kadar su ekledim. Üzerine bir buçuk tatlı kaşığı tuz ve daha sonrasında da bütün köftelerimi suya sallandırıyorum bu şekilde gördüğünüz gibi. Olabildiğince hassas davranmaya çalışın. Çok şükür köftelerimizde ne çatlama, ne patlama, ne dağılma meydana gelmedi. Dediğim püf noktalarına birebir riayet ederseniz hamurunda dağılmayan, çok güzel bir şekilde pişen içli köfteleri siz de elde edersiniz ve üzerinin tereyağını da bir yandan yapıyorum. Bir yemek kaşığı tereyağımı kavurdum. Üzerine de bir tatlı kaşığına yakın toz biber ekledim. Kaynayan köftelerimiz gördüğünüz gibi suyun yüzeyine çıktı. altı yedi dakikada köftelerimiz haşlanıyor totalde ve haşlanan köftelerimi yine servis tabağına çıkartıyorum ve yağla buluşturuyorum sosuyla. Görmüş olduğunuz gibi kızartmaya rakip harika enfes iç harcıyla, üzerinin tereyağıyla, lezzetiyle muhakkak denemeniz gereken bir lezzet. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Birbirinden güzel lezzetlerle inşallah en kısa zamanda yine beraber oluruz. Sizleri çok seviyorum. Tekrar görüşünceye dek kendinize, sevdiklerinize çok iyi bakın. İçini de görün bu şekilde köftemizin. Ağzınız tatlı olsun, evleriniz şen olsun. Gönlünüzden güzellikler, sofralarınızdan bereket eksik olmasın. Hoşça kalın.